Erkeninden gelen tarım işçileri bütün fideleri böyle geniş bir arazi içerisinde hepsini dikerek gittiler. Şöyle bakıldığında sulama hortumunun sağına soluna çok pratik bir şekilde dikiliyorlar. Sürekli sulanarak 30 gün içerisinde yetişen marul, kıvırcık, aysberg her çeşitten ekildiği için mutfaklara gidiyor. Şunlara bak ya, şunlara ne kadar güzeller. Şöyle her yer marul fidesi. Viyoller içerisindeki fideler tek tek çıkarılıp toprağa atılıyor. Arkadan da bayanlar, kadınlar o atılan fideleri ellerindeki çubuklarla, demirlerle toprağa yerleşiyor. Bu viyoller hepsi dikilen, şöyle kötüleri yerinde kalıyor. İyilerin hepsi toprakla buluşuyor. Göz alabildiğince şöyle yaklaştırayım. Her yer marul tarlası oluyor. Tabii sulu tarım yapıldığı için ana borular ve onlara bağlı ince borular sabah akşam sürekli sulanarak büyüyecekler. Tülin'in mutfağında da tabii bunlardan salatalar yapılarak tüketilecek. Canım marullarım benim. Çok tatlısınız ya. Çok güzelsiniz. Ova canlandı. Bütün ağaçlar çiçek. Ormanlar bu şekilde. Kuş sesleri huzurun ta kendisi.
Tülin'in mutfağında kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.